Nesine TV'den herkese merhaba. Güney Kore 2. Ligi'nde yeni sezon 9 Mayıs Cumartesi günü oynanacak maçlarla başlayacak. Yeni sezonda 2. Lig'de 10 takım bulunuyor. Geçtiğimiz yılların aksine bu sefer takımlar birbirleriyle sadece 3 kez karşılaşacaklar. Böylelikle 27 maç sonunda normal sezon sona ermiş olacak. Ligi şampiyon olarak bitiren takım doğrudan üst lige yükselecek. Küme düşme ise bulunmuyor. Ligde 2. 3. ve 4. sırayı alan takımlar ise birbirleriyle playoff'ta karşılaşacaklar. Ve bu mini turnuvanın kazananı üst ligden playout'a düşen takımla eşleşecek. Bu eşleşmeyi kazanan taraf üst ligde oynamaya hak kazanacak. Yani ligden doğrudan bir takım yükselecek. İkinci bir takımın yükselme ihtimali de söz konusu üstten gelen takıma bağlı olarak. Puan eşitliğinde öncelikle atılan gol sayısına bakılıyor. Bu alanda da eşitlik söz konusuysa genel gol averajı dikkate alınıyor. Bu sezonun öne çıkan ekipleri arasında öncelikle Daejeon'u göstermek mümkün. Güney Kore'nin en önemli finans şirketlerinden biri tarafından satın alındı kulüp. Dolayısıyla ciddi ekonomik imkanlara sahipler. Bu nedenle şampiyonluğun en önemli favorisi olarak Daejeon Hana'yı göstermek mümkün. İkinci ve üçüncü sırada ise üst ligden düşen Jeju United ve Gyeongnam ön plana çıkan takımlar. Özellikle Jeju tecrübeli çalıştırıcı Nam Ki-il ve Eder Lima gibi önemli transferler yaptı. Bu nedenle zirve yarışına ortak olmalarını bekliyorum. Bunun dışında üst lig tecrübesi bulunan Suwon gibi bir ekip de yarışın içinde olabilir. Öte yandan 2014 yılında kurulan başkent ekibi Seoul E-Land de yarışı renklendirebilecek takımlardan bazıları. Bu nedenle oldukça çekişmeli ve keyifli bir sezon bizleri bekliyor. Başlangıçta koronavirüs nedeniyle tüm maçlar seyircisiz oynanacak. Bunu da hatırlatmış olalım. Yeni sezonda herkese kuponlarında bol şans.